Merhaba arkadaşlar. Cümlenin türleriyle devam ediyoruz. Bir önceki videolarda yüklemin yerine ve türüne göre cümleleri anlatmıştım. Şimdi de yapısına göre cümleleri anlatacağız. Bu cümle türlerinin dördüncü alt başlığı ve en son alt başlığı. Aynı zamanda da en uzun ve en karmaşık olan kısmı burası olmuş olacak. Şimdi yapısına göre cümleleri 4 tane alt başlık altında işleyeceğiz. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Şimdi biz öncelikle şu ilk ikisini işleyeceğiz. Basit cümle ve birleşik cümle. Şimdi basit cümle için bazı kaynaklarda, bazı sorularda tek yargılı cümle veya tek yüklemli cümle olarak da karşımıza çıkabilecek. Ne demek tek yargılı cümle, tek yüklemli cümle? Bana verilen cümlenin içinde sadece bir tane yüklem olacak ve bu yüklem dışında cümlenin geri kalanında ne bir fiilimsi, ne bir şart eki, ne bir alıntı cümle, ne bir ki bağlacı. Bu dört tane saydığım özellikten hiçbirisi olmayacak. Tek bir fiili olacak ya da tek bir yüklemi olacak. İsim de olabilir, yüklemi fark etmez. Tek bir yüklemi olacak. Bu yüklem dışında cümlenin içinde başka bir fiil, fiilimsi, şart eki, ki ya da alıntı bir cümle olmayacak. Yani basit cümle kısaca ne demek biliyor musunuz? İçinde tek bir anlam, tek bir iş olan cümle olmuş olacak. Bu kadar. Sadece yüklem bulacağım. Yüklem bulduktan sonra geri kalan kısmı kontrol edeceğim. Fiilimsi var mı? Başka bir fiil var mı? Ki bağlacı var mı? Ya da şart eki var mı diye kontrol edeceğim. Böyle cümlelere basit cümle, tek yargılı cümle veya tek yüklemli cümle diyeceğiz. Gelelim ikinci başlığa. İkinci başlığımız da birleşik cümle olmuş olacak. Bunu kendi içinde <coughs> 4 tane alt başlık olarak işleyeceğiz. Birincisi girişik birleşik, ikincisi kili birleşik, üçüncüsü şartlı birleşik, dördüncüsü de iç içe birleşik cümle olarak birleşik cümleyi 4 farklı maddede göreceğiz. Girişik birleşik demek cümlenin içinde bir yüklem, bakın bu çok önemli, bir yüklem olması çok önemli bu basit ve birleşik cümle olmaları için. Bir yüklem artı fiilimsi olsun isteyeceğim. Şimdi o zaman şöyle yazalım. Girişik birleşik için bir tane yüklem ve fiilimsi. Fiilimsinin sayısı önemli değil. 1 olur, 2 olur, 3 olur fark etmez. Ama kesinlikle bir yüklem olacak. Ki'li birleşik içinde aradığım şey bağlaç olan ki, yani ayrı yazılan ki sizin hep karıştırdığınız ve yine kesinlikle bir yüklem. Şartlı birleşik cümlede şart ekimiz SSA bundan olacak kesinlikle ve yine kesinlikle bir yüklem olacak. İç içe birleşik cümleye ben aynı zamanda alıntı cümlede diyorum. Evet, alıntı cümle diyorum. Alıntı yapılan cümlede diye karşınıza çıkabilir. Fark etmez. <coughs> Burada da alıntı cümle demek hepimiz biliyoruz. Kendi cümlemizin içinde tırnak içinde başkasının cümlesine yer vermek demek. Bu da benim için iç içe birleşik, yani iç içe girmiş iki tane cümle olması demek oluyor. Bu dört özellikten herhangi birini sağlayana ben birleşik cümle diyeceğim. Şimdi basit cümle ararken demek ki benim cümlemde fiilimsi olmayacak basit cümlede. Bağlaç olan ki olmayacak, SSA almış fiil olmayacak ve alıntı bir cümle olmayacak. Ve sadece bir tane yüklemi varsa o benim için tek yargılı cümle olacak. Bir yüklem, bir fiilimsi varsa girişik birleşik diyeceğim. Bir yüklem ve ki varsa ki'li birleşik diyeceğim. Bir yüklem ve şart eki almış sözcükler varsa şartlı birleşik diyeceğim. Başkasının cümlesine yer verdiysem cümlemin içine de buna iç içe birleşik cümle diyeceğim. Kısacası bu. Son ikiliye geldiğimizde de onu ileriki videolarda anlatacağım. Ama şöyle neden bir yüklemi vurguladığımı anlatmak için ufacık bir cümle söyleyeceğim. Sıralı ve bağlı cümlelerde kesinlikle en az iki yüklem bulmam lazım. Tamam. Şimdi o zaman pratik şık eleme yöntemi söyleyelim hemen. Şimdi bana verilen cümleye baktım. Soruda diyor ki hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır diye bir soru geldi. Şıklarda, cümlelerde önce yüklem sayısına karar vereceğim. Yüklem sayısı 1 ise iki seçeneğim var. Ya o benim için basit olacak ya birleşik olacak. Yüklem sayım birden fazlaysa bu 2 olur, 3 olur, 4 olur cümlenin uzunluğuna göre. Yüklem sayısı birden fazlaysa geriye yine iki seçeneğim kalıyor. Ona o cümlenin yapısına ya sıralı cümle diyeceğim ya bağlı cümle diyeceğim. Yapısına göre cümlelerde önemli olan yüklem sayısıdır benim için. Öncelikle kesinlikle yükleme doğru karar vermem lazım. Burada bir anlaşalım.
Şimdi bu sıralı bağlı cümleyi unutun. Bunu bir dahaki videolarda izleyeceğim. Şimdi benim burada işim basit ve birleşik cümlelerle. Gelin örneklerine bakalım. Sorularına bakalım birlikte. Bu kadar aslında. Çok bir şey yok. Evet, basit cümleyle başlamış kitabımız. Tek yargı taşıyan cümlelere basit cümle denir demiş. Bu yargı da elbette yüklemdir demiş. Tabii ki de cümlede yargıyı taşıyan ögenin yüklem olduğunu biz cümlenin ögelerinde öğrenmiştik. Bunu söylemeye çalışmış kitabımız. Bakalım örneklerimize. Bütün hikayelerinizi okudum diyor. Okudum, yüklem. Evet, yüklem sayımız 1. Geri kalan sözcüklere bakıyorum. Hikaye isim, bütün isim, hatta bütün ismi demeyelim, sıfat diyelim ona. Sıfat. O zaman bir tane mi yüklemim var? Yüklem dışında fiilim yok, fiilimsim yok, ki bağlacım yok, şart ekim yok. O zaman ilk verilen cümlenin yapısı benim için basit cümle oldu ya da tek yargılı cümle oldu diyebilirim. Aynı şekilde aşağıdaki cümle de sadece yüklemden oluşmuş bir cümle. Sizin büyük hayranınızımdır diyeceğiz aslında. Burası komple bir yüklem. Yüklem dışında zaten başka bir sözcük kalmadı bakmamız gereken. Burası da benim için yapı olarak basit bir cümle oldu. Son örneğimize bakalım. Bilim insanları farelerde denedikleri bir kanser ilacından umutlular. Umutlular yüklem. Evet, şu an bir tane yüklemim var. Ama şurada altı çizili neyim var? Denedikleri. Şuradaki ne? Dık tik sıfat fiil ekimiz var. O zaman cümlenin içinde bir fiilimsi ve bir yüklem oldu. O zaman bu cümlenin yapısı girişik birleşik cümle olmuş oldu. Bunu da örneğini vermiş. Basit yapılı değil, girişik birleşik yapılı olmuş oldu. Evet, geçelim. Buradan geçelim. İkinci yapısına göre cümlelere geçmiş ikinci başlığına. Birleşik cümle. Birleşik cümleler birden fazla yargı taşır. Bunların yüklemden başka yargı ifade eden bir bölümü daha vardır demiş. Evet, yüklemden başka yargı ifade eden bir bölümüne ben ne diyeceğim? Yan cümle diyeceğim. Bu yan cümle kavramına yine bazı kaynaklarda yan yargı, yan cümlecik bu şekilde isimlendirilebilir ama ben en çok yan cümleyi kullanıyorum. Ama yan yargı ve yan cümlecik olduğunu da unutmayın. Bazen sorularda da öyle sorulabilir. Şimdi birleşik cümle olması için şartlarımız vardı. Girişik birleşik, ki'li birleşik, şartlı birleşik, iç içe birleşik. Bunları arayacağız sizinle. Bakalım örneklerimize.
Büyükçe bir salonun ortasındaki kocaman masaya zengin bir sofra hazırlanmıştı demiş. Şimdi hazırlanmıştı yüklem. Yüklem dışında arıyorum. Fiilimsi, şart eki, ki bağlacı, alıntı cümle. Bakın hiçbirisi yok. Hatta başka şey yok. Ne yok diyelim? Fiil köklü sözcük yok. O yüzden uzun bir cümle olmasına rağmen tek bir yargısı var, tek bir yüklemi var ve bu yüklem dışında fiilimsi de hiçbir şey yok. Birinci cümlenin yapısı basit yapılı cümle oldu. İkinci örneğimize bakıyorum. Siz onaylamadan işlem yapamayız demiş. Yapamayız yüklem. Şimdi geri kalanlara bakıyorum. Onaylamadan diyor. Şuradaki madan meden zarf fiil ekimizdi. O zaman bu cümlede bir yüklem ve bir zarf fiilim var. İkinci cümlemin yapısı fiilimsili cümle, diğer bir adıyla girişik birleşik cümle oldu. Üçüncü örneğimize bakalım. Erken rezervasyon yaptırırsanız indirimli fiyatlarımızdan yararlanabilirsiniz. Yararlanabilirsiniz yüklem. Yüklem dışında şurada altını çizdiğim sase şart ekim var. O zaman bir yüklem ve bir şart eki almış sözcüğüm var. O zaman üçüncü cümlenin yapısı şartlı birleşik cümle olmuş oldu. Buraya bakıyorum. Evde kimse yok ki bana yardım etsin demiş. Yardım etsin yüklemi ve burada gördüğünüz gibi ayrı yazılmış bağlaç olan ki'miz var. O zaman bağlaç var ki. <coughs> Bu sadece ki için geçerli burada. Bir de yüklem var. O zaman buna ne diyorum? Ki'li birleşik cümle dedim yapısına. Bu kadar. Aramamız gerekenleri bildiğimizde yapısını kolaylıkla bulabiliriz. Evet, geçelim bakalım. Evet, burada mor kutucukta bir uyarı vermiş. Bir cümlenin uzun veya kısa oluşunun yapı özelliğiyle hiçbir ilgisi yoktur demiş. Evet, istersen ben upuzun bir cümle söyleyip ama içinde hiç fiilimsi, hiç şart eki kullanmazsam, ki bağlacı kullanmazsam ben basit yapılı bir cümle kurabilirim. Bazen çok kısa cümleler bile birleşik yapılı olabilirken mesela koşarak geldim. Geldim yüklem. Koşaraktaki arak erek zarf fiil. O zaman bu iki kelimelik cümlenin yapısı girişik birleşik oldu. Bazen daha uzun cümleler basit yapılı olabilir. Sokağın başındaki beyaz eve birileri taşındı. Taşındı yüklem. Yüklem haricinde bakıyorum fiilimsi şart eki ki bağlacı yok. O yüzden bu parantez benim için basit yapılı bir cümle oldu.
Bu sebeple cümlenin sözcük sayısıyla değil, nasıl sözcükler içerdiğiyle ilgilenelim diye bize bir uyarı yapmış. Çünkü biz sanıyoruz ki uzun cümle olursa bunun yapısı basit olamaz. Aslında uzunluk ve kısalıkla alakası yok. Yüklem sayısı ve içinde fiilimsi var mı, ki var mı, şart var mı? Bununla alakası var açıkçası. Evet. <coughs> Burada da diğer bir uyarı yapmış. Cümle türlerinden yani ben soru gelmediğini hatırlamıyorum 5 senedir. Özellikle yapısına göreden mutlaka böyle çoklu dil bilgisi soruların içinde yapısına göreden özellikle soru geliyor. Ona göre dikkat. Evet, soru pekiştirme sorularımız var iki tane. Bunlara bakalım. Tek yargı ifade eden cümleler yapıca basittir demiş. Basit yapılı cümlenin tanımını vermiş. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi basit cümledir diye sormuş. Gelen gideni aratır. Aratır, yüklem. Şimdi yüklem dışında kontrol etmem lazım. Hemen baktım. Gelen ve giden. Buradaki an enler sıfat fiil. Bir yüklem ve iki tane sıfat fiili var. O zaman A şıkkının yapısı girişik birleşik oldu. Eledim. Basit arıyorum. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Çeker yüklem. Şimdi geri kalan sözcükleri kontrol ediyorum. Ayak isim, ceza isim, baş isim, akılsız isim. O zaman bu bir tane yüklem ve hiçbir başka bir şey yok. Bunun yapısı basit oldu. Gelin diğerlerinin ne olduğunu da öğrenelim. Alıştırma olsun. Ummadık taş baş yarar demiş. Yarar, yüklem, ummadık taş. Şuradaki dık dik eki sıfat fiil eki. Yine Ceyhan girişik birleşik cümle oldu. Akacak kan damarda durmaz. Durmaz yüklem. Akacak kan buradaki acak ecek sıfat fiil oldu. DD girişik birleşik cümle oldu yapı olarak. Tas yere düşmeden çınlamaz. Çınlamaz yüklem. Düşmedendeki madan meden zarf fiil oldu. Bir fiilimsi ve bir yüklem. Gene burası girişik birleşik cümle oldu. Doğru cevabımız B şıkkıydı. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım şimdi bütün öğrendiğimize göre yüklemin türü, yüklemin yeri, anlamına göre, bir de yapısına göre 4 tane özelliğine bakalım.
Burada asıl itici kuvvet yazarın oturduğu mahallenin insanları ve bunların beklentileridir. Bunların beklentileridir yüklem. Evet, şimdi yüklemim sonda, o yüzden kurallı. O zaman kuralsızları hemen eledim. Çünkü yüklem sondaysa kurallı. İçinde herhangi bir olumsuz anlam yok. O yüzden olumlu cümle dedik. O yüzden E şıkkında eliyorum. Olumlu. Şimdi bakalım yapısına. Birleşik mi, basit mi? Sıra buna geldi. Çünkü beklenti isim. Her ikisi de isim. Yapısını ayırt edeceğim şimdi. Bakıyorum. İnsan, mahalle, oturduğu. Ne var burada? Oturmak ve dık dik sıfat fiil eki var. O zaman bu cümle bir birleşik cümle olmuş oldu. Alt başlık olarak da girişik birleşik cümle olmuş oldu. Bu şekilde cümle türü ararken kesinlikle önce ilk yapmanız iş yüklemi bulmak. Onun dışında da öğrendiğimiz bütün kuralları uygulamak. Bu şekilde doğru yapmaya çalışacağız. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz.